Bacımız nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür, nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi görünce daha iyi oluyoruz elhamdülillah. Teşekkür ederim. Delikanlı sen de iyisin.
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Hamdolsun. Ninen herhalde, ninenle berabersin değil mi?
Annem.
Annen, eyvah eyvah. Yani yine hata ettim ben. Allah beni bağışlasın. Ama seni büyük görünce, şimdi kaç yaşındasın sen? 15 mi?
15.
15. Yani biraz böyle büyük görünce nine olabilir dedim.
Evet.
Gerçi nine anne aynı şey. Aynı kapıya çıkıyor zaten.
Fark etmez. Öyle mi diyorum? Fark etmez hocam.
Eyvallah, eyvallah. Peki kim soruyu soracak? Sen mi, annen mi soracak?
Ben soracağım hocam.
Peki hadi bakayım. Annenin müsaadesi var mı soru sormana? <laughs> Peki buyurun, hadi bakalım. Buyurun, buyurun.
Hocam annemin yengesi bize büyü yaptı diye iftira atıyor. Ölümcül büyü yaptınız diye. Kapımıza çamaşır suyu falan döküyor hocam. Bunun günahı nedir? Konya Akşehir'den bağlanıyorum hocam bu arada.
Muhammed, anladım. Teşekkür ederim konuya, evet. Yengem büyü yaptınız diye <coughs> size kızıyor, size iftira atıyor. Kapımıza da bir şeyler sürüyor herhalde.
Evet hocam.
Yani büyüyü, aslında kapıya bir şeyler sürmek büyüdür yani. Sihir o. <laughs> Yani sizin yaptığınız değil. Siz bir şey yapmadınız herhalde değil mi? Bir şey yapmadınız.
Çamaşır suyu dök hocam. Yok hocam,
Tamaşır
Evet, evet, evet.
yapma. Çamaşır suyu falan döküyor.
yani temizlemek mi istiyor yani? Ne yapmaya çalışıyoruz?
Bilmiyorum hocam, kir atıyor, ayakkabımızı ezip geçiyor. Yukarıdan hakaret ediyor bize.
Evet ama bu yakışmaz tabii ki yani aile içinde bu şeylerin halledilmesi lazım. Doğru yapmamış, yanlış yapmış. O da belki hani size kızıyordur, belki başkaları. Şimdi bu tür genel bu konularda Hacı abla, bu konularda Hacı bacı, bu konularda aracılar bazen işi kızıştırıyor. Arada olan fesatçılar oluyor. Laf getirip götürenler oluyor, dedikoducular oluyor. Onlar bundan haz duyuyorlar. Böyle dengesiz bir insanlar şeyi var, böyle bir kesim var. Başkası mutlu olunca mutsuz oluyor. Başkası kavga edince mutlu oluyor. Böyle ruhu yıkık adamlar var yani. Allah şerlerinden uzak etsin. Bunlar medyada da çok fazla, sosyal medyada da, aileler içinde de çoktur.
Amin hocam.
Onun için lütfen siz onlarla oturup konuşun. Yani yengenizle, yenge biz bir şey yapmadık. Sen de gel görevimizi istersen, dolaş, bak istersen. Biz niye senin kötülüğünü isteyelim?
Hocam Kur'an'a bastık, inanmıyor.
Yani inanmıyorsa artık suç onun, günah onun. Siz gerekeni yapmışsınız. Allah sizi onun kötülüğünden korur, merak etmeyin. Allah her türlü kötülükten korusun hepimizi inşallah. Tamam.
Amin hocam.
Peki sana kitap da gönderiyorum.
Tamam, sağ olun hocam.
Tamam hocam.
Hayırlı akşamlar.
Güle güle, Allah'a emanet olun.